Yani düşünsenize, sabah işe giderken böyle bir tarihi eserin yanından gidiyorsun. Pazarın içine düştüm. Açıkçası benim için de sürpriz oldu. Helikopterle falan heykeli bir iki defa çalmışlar. Araba falan kiralayacaksanız haberiniz olsun. Yani bu merkeze, buralara gelip de Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Ben Yüksel Topal. Bugün e, şu anda Milano'dayım. Bir günde Milano'yu gezip bitirmeyi düşünüyorum. Aslında Milano'ya dün akşam geldim. Buraya nereden geldim? Como'yu gezmiştim. Como'dan geldim ama çok yorgun olduğum için dün akşam çıkamadım ve aslında Milano'nun akşamını, sanırım gecesini görme şansım olmayacak. Ama bir gün içerisinde Milano'da gezilecek neresi varsa hepsini gezip bitirmeyi düşünüyorum. Milano İtalya'nın e, ikinci büyük şehri. Daha önce İtalya'ya gelmiştim. Bu benim ikinci gelişim ama daha önce Roma ve civarındaydım. Milano'ya hiç gelmemiştim. Buranın nüfusu bir nokta dört milyon e, ve nasıl söylenir? Dünyanın moda, moda başkentleri arasında sayılan bir şehir Milano. Gezelim, görelim, bakalım Milano'da neler göreceğiz. Arco di Porto Romano, arkamda görmüş olduğunuz şehir kapısı. Arkadaşlar, İtalya'da şehir merkezinde günlük hayatın içerisinde bu tarz tarihi eserleri görmek çok mümkün. Ee, İtalya'nın hemen hemen her şehrinde e, bu durum aynı. Roma'da da aynı olduğu gibi Milano'da da aynı. Arkamdaki e, yer aslında bir şehir kapısıymış. bin beş yüz doksan altı yılında. Gözünüzde şöyle canlandırın. E, o tarihlerde şehirler e, daha küçük ve etrafları düşman saldırılarından korunmak için surlarla ve giriş e, surlarla çevrili ve böyle büyük şehir kapıları var. İşte bu da o şehir kapılarından bir tanesi. Çok güzel bir estetiği var. Yani düşünsenize, sabah işe giderken böyle bir tarihi eserin yanından gidiyorsunuz. Belki buradaki insanlar e, gelip giderken bunu görmüyorlar ya da dikkat etmiyorlar ama yine de bence zihinlerde güzel bir e, kalıntı bırakıyor diye düşünüyorum.
Yolunuz bu tarafa düşerse bence bu e, şehir kapısını da görün. Bu tarz kapılardan Avrupa'nın değiş, değişik şehirlerinde de var. Roma'da bir kere birden çok fazla var. E, konuşamadım. E, ama aynı şehir kapı, kapısında mesela Barcelona'da da görmüştüm. Dediğim gibi yolunuz bu civara düşerse bu kapıyı da görür. Önünde bir fotoğraf çektirirsiniz. Arkadaşlar bu arada evsizler her yerde var. Her yerde mevcut yani. Burada İtalya'da da Milano'nun göbeğinde de evsizler bulunuyor. Chiesa di San Alessandro e, Bazilikası. Bu da bin altı yüzlü yıllarda yapılmış sanırım arkadaşlar. Umarım yanlış tarih vermiyorumdur. E, niye gösteriyorum bu bazilikayı da? Bu da e, Milano'nun merkez noktasında, yani turistlerin gezdiği merkez noktada bulunan bazilikalardan bir tanesi. Belki çok turistler tarafından ilgi çekmiyor ya da bilmiyorum, benim bulunduğum mevsim itibariyle de olabilir. Tabii şu anda görüyorsunuz dışında bir inşaat çalışması var. Ama e, herhangi bir giriş ücreti vesairesi yok. Bence içerisi de güzel ama neden bilmiyorum. E, karanlıktı ve aydınlatması kapalıydı. Onun için size buranın içerisini çok net gösteremiyorum. Ama dediğim gibi bu turistik bölgeleri gezerken bu bazilikanın içine de e, girip gezebilirsiniz. Arkadaşlar arkamda görmüş olduğunuz kilisede San Sebastiano Kilisesi. Ee, ama bunu gerçekten içeriye girin, görün. Çünkü kubbesindeki freskler, resimler, e, doğru telaffuz ettim umarım. Çok güzel ve çok etkileyici. Buranın da yine girişi ücretsiz ve Milano'daki böyle bir, nasıl söyleyeyim, bu caddenin adını tam bilmiyorum ama bu ana caddenin üzerinde bir yerde e, bu kilise. Yolunuzun üstünde bu caddeyi gezerken bu kiliseyi görürsünüz. Bunun içerisine de girip bir göz atmakta fayda var. Arkadaşlar bu yürüdüğüm caddenin adı Via Torino diye geçiyor. Ee, Via sanırım cadde anlamında. Torino Caddesi üzerinde yürüyorum şu anda. Ee, Milano'nun e, sanırım hareketli caddelerinden bir tanesi. Bir taraftan beraber yürüyelim. Bir taraftan siz de Milano'nun bu sokaklarını benimle beraber görün. Şehir genel olarak, yani en azından bu bölge, buralar temiz görünüyor. Öyle diyorum ama e, hani bunu daha önce söylemiş miydim bilmiyorum. Roma'da da şehrin bir arka sokağına çıktığım zaman biraz hayal kırıklığına uğramıştım. Buranın arka taraflarını bilmiyorum.
Ama görünen bölüm çok temiz. Bu cadde üzerinde alışveriş mağazaları falan çok sayıda var arkadaşlar. Yani buralardan alışveriş yapmak ister misiniz bilmiyorum tabii. Genel anlamda fiyatlarına çok bakmadım ama mesela şurada bir Starbucks gördüm. Kahve fiyatlarına bakayım diyorum. Evet, bakmışken söyleyeyim size. Bence çok pahalı değil yani. üç euro, üç buçuk euro, iki buçuk euroya kahveler var. Ben pahalı değil dedim diye beni eleştirmeyin. Çünkü sanırım Türkiye'deki kahveler de hemen hemen aynı fiyata denk geliyor diye düşünüyorum. Bu caddeden daha çok gezeceğimiz turistik noktalara doğru gidiyoruz şimdi. Ee, katedralin olduğu yere gidiyoruz. O bölgeye. Biraz sonra inşallah oraları gezeceğiz. Yani şehrin e, akşamını da gerçekten görmeyi çok isterdim. Ama sanırım göremeyeceğim çünkü e, bu akşam buradan ayrılmak zorundayım. Thank you. Fakat size şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela arkamdaki arabayı gördünüz. Burada Milano'da e, trafik kuralları çok fazla çalışmıyor. Yani bir kere otopark sıkıntısı çok ciddi anlamda var. Araba falan kiralayacaksanız haberiniz olsun. Yani bu merkeze, buralara gelip de buralarda bir yere araba kiralamayı, e, park etmeyi düşünmeyin sakın. Kesinlikle şehrin dışında bir yerlere park etmeniz lazım. Hani otopark otopark bulmak da sıkıntı. Ee, yol üzerinde park yerleri bulmak da sıkıntı burada. Ama yol üzerinde bir park yeri bulursanız e, tahmin ediyorum yarım saati bir euro ve onu artırabiliyorsunuz artık ne kadar kalacaksanız. Yani yolun kenarında herhangi bir yere arabanızı park ettiniz. Oradaki o sabit şeyden, cihazlardan e, kendinize fiş alıyorsunuz. Yarım saatlik ya da bir saatlik park ücreti alıyorsunuz ve onu e, arabanızın camının önüne koymak zorundasınız. Çünkü kontrol ediyorlar. Şimdi gördüğünüz gibi baya baya kalabalık bir yere geldim. Nereye geldim? Şu kalabalıktan çıkarsam arkadaşlar size de söyleyeceğim. Biraz sonra nereye geldiğimi hep beraber göreceğiz. Şimdi Açıkçası hani burada konuşuyorum, sizinle sohbet ediyorum ya. Yani bunları e, ciddi söylüyorum, gevezelik olsun ya da video olsun anlamında yapmıyorum. Sadece kamerayı kaldırıp da e, işte burası şu katedrali, burası bu katedrali, burası şu cami, şu tarihte yapılmış deyince sadece direkt o turistik noktalar görünüyor. Ama biraz da ben böyle yürürken işte sağımda solumdaki gerçek insanlara bir nevi dokunmuş oluyorsunuz. Siz de onları benimle beraber görüyorsunuz. Bir arkadaşım demişti ki senin o videonu çekerken ben mesela arkadaki arabaları inceledim. Aa bak bunlar da e, o marka arabaya biniyormuş ya da bunlar da şuna biniyormuş falan dedim. Şimdi burada size çaktırmadan bir şey göstereyim. Ya bizim gözümüze çok alışık değil. Hani bizde polis falan olur da şu an görünüyor mu arkamda bilmiyorum. Roma'da da görmüştüm. Bazı kalabalık noktalarda e, bildiğiniz bir askeri araç ve yanında iki tane asker oluyor. Burada da yine böyle bir askeri araç ve asker gördüm. Şimdi nereye geldim arkadaşlar? Size nereye geldiğimi göstereyim. Biraz sonra devam edelim. Oldu mu? Bakın. Şimdi nereye geldim? Katedralin olduğu yere geldim. Piazza del Duomo meydanına geldim ve e, burada elbette Duomo di Milano katedrali var. E, yani daha doğrusu Milano Katedrali var arkamda, hemen arkamda. Bu meydanda aynı zamanda katedralin hemen yanında da meşhur galeriya bulunuyor. Şimdi size önce bu e, katedral hakkında biraz bilgi vereyim. Bu katedral e, Avrupa'da dördüncü büyük katedral olarak geçiyor arkadaşlar. Tabii en büyüğü hangisi? Vatikan'da görmüş olduğumuz Aziz e, Petrus Bazilikası. Sonra diğeri Londra'da, bir diğeri Sevilla'da. Ondan sonra dördüncü büyük katedral olarak da burası geçiyormuş. E, gerçekten gotik mimariyle yapılmış e, güzel bir katedral. İçine girmedim tabii. E, içine giriş ücretli buranın. Şöyle ki arkadaşlar, eğer sadece katedralin içini gezecekseniz on euro. Ne zamandayız? Şu anda Aralık iki bin yirmi dörtteyiz. Eğer sadece katedralin içini gezecekseniz on euro. Yok e, katedralin kulesine de çıkıp şehrin merkezini de göreceğim diyorsanız o zaman ikisi toplam yirmi euro e, ücret oluyor. E, Bu mevsimde çok bir kalabalık yok. Buranın bileti online olarak da satılıyor. Online olarak alırsanız hiç beklemeden direkt içeriye girebilirsiniz. Ama yazın gelirseniz yazın e, uzun kuyruklar olduğunu duydum burayla alakalı arkadaşlar. Onun için bence yazın gelmeden önce buranın e, şeyini alabilirsiniz. Kafamın üzerinden güvercin geçti, artık kafama çarpacaktı. O kadar çok fazla güvercin var ki burada. Yani yazın gelecekseniz şayet biletinizi kesinlikle bence online alın. Online'da e, sadece kuleye çıkışla alakalı da bir seçenek varmış. Onu da değerlendirebilirsiniz. Araştırırken yani e, bu katedrali araştırırken şöyle bir şey okudum ama doğruluğunu teyit etmedim. E, katedralin içini şort ve omuz açık şekilde, yani şort giyerek ve omuz açık şekilde gezmeye müsaade etmiyorlarmış. Ama dediğim gibi bunu e, çok da teyit etmedim. Aynı bilgiyi Vatikan'da e, Aziz Petrus Kilisesi için de söylemişlerdi ama e, orada çok buna bir hassasiyet gösterdiklerini de açıkçası görmemiştim. Arkadaşlar meydan e, aşırı kalabalık. Zaten burası Milano'nun en e, nasıl söyleyeyim size turistler tarafından en çok ilgi çeken e, nokta ve yer, en kalabalık yer burası. E, hani olumsuz bir şey mi gördüm? Görmedim ama e, turist olarak başımıza bir şeyler gelmesin. Burada bir tık daha e, bence dikkatli ve tedbirli olmakta fayda var. Çünkü gerçekten meydan çok kalabalık. E, aşırı kalabalık. Kilise ile alakalı şöyle de bir, e, birkaç bilgi vereyim. Buradaki kilisenin kulelerinden e, bir tanesinin en üstünde bir heykel bulunuyor. Heykelin adını unuttum şimdi. O heykeli de birkaç defa e, çalma girişimi olmuş. Enteresan değil mi? Yani ta kulenin üstündeki heykeli, yani helikopterle falan heykeli bir iki defa çalmışlar ama şimdi öyle bir girişim yok. Yani genelde Avrupa'da şöyle oluyor, e, replikalar oluyor heykellerin. Bence onun tepesindeki o heykel de replikadır diye düşünüyorum e, <laughs> ama bilmiyorum. E, yine şöyle de bir bilgi var. Burada inşaat görüyorsunuz. E, katedral bitmemiş. Bu katedral bittiği zaman e, tüm dünyaya mal olur diye, mal olacak diye bir söylenti var. Yani artık İtalya'dan çıkacak ve bir dünya malı, e, dünyaya ait bir katedral olacak diye bir söylenti var. Bu nedenle de bu inşaat bir türlü bitmiyormuş. Zaten herhalde bitmez de, yani oraya iskeleler kurulmuş. O iskeleler de ömür boyu oradan inmez. Buradaki bazilikada ömür boyu İtalyanların olur diye düşünüyorum.
Katedralinin hemen yanındaki Galleria Vittorio Emanuele, yani aslında bir A V M ama bugüne kadar bildiğiniz tüm A V M'leri unutun. Çok farklı. Ee, o A V M'lerle karşılaştırmayın. Burada dünyanın en ünlü markaları var. Dünyanın en ünlü markalarının en prestijli şubeleri bulunuyor. E, hatta Prada'nın, Prada markasının e, ilk şubesi de sanırım buradaymış. İçerisi çok güzel, çok şık. Burası dört kollu bir A V M. Yani dört ayrı noktadan girişi ve çıkışı var. Ee, çok kalabalık. Ee, her ilin, her şehrin kendisine ait bir ritüeli var biliyorsunuz. Ee, burada da böyle bir ritüel yapmışlar, gerçekleştirmişler. Ee, A V M'de yerde, zeminde bulunan bir noktada kimisine göre saat yönünün tersinde, tersine, kimisine göre de saat yönünde üç defa e, tur attığınız zaman dilekleriniz kabul ediliyor arkadaşlar. Buraya geldiğiniz zaman bu ritüeli de yaparsınız. Bunu gerçekleştirmek için bayağı da bir izdiham var. Artık e, orada e, dönmelerinden dolayı yerde, zeminde bir çukur oluşmuş. Çok keyifli bir yer. Gerçekten keyifli bir yer burası. Hani laf olsun diye söylemiyorum. E, güzel güzel e, gezilip tadı çıkartılabilir. Tabii e, alışveriş yapmak <laughs> isterseniz de kimse size bir şey söyleme demez arkadaşlar. Alışveriş de yapabilirsiniz buralardan. Arkadaşlar şimdi yürüdüğüm bu sokağın adı Via Dante olarak geçiyor. Trafiğe kapalı bir cadde. Ee, yine sağlı sollu mağazaların ve e, kafelerin olduğu, çok sayıda kafenin olduğu, yürürken keyif alacağınız bir cadde. Buraların en işlek caddelerinden bir tanesi. Yani bizim biraz şeye benziyor, İstiklal Caddesi'ne falan benziyor ama tabii burada e, sağda soldaki binaların tarihi dokuları gerçekten çok güzel. Tabii buradaki binaların e, tarihi dokuları göze daha çok hoş geliyor arkadaşlar. Şu arkamda da hemen Milan takımının mağazası var.
Hello. Sforzesco Şatosu on beşinci yüzyılda yapılmış bir şato ya da kale arkadaşlar. Nasıl değerlendirebilirsek artık. Ama e, şu anda böyle çok da kale gibi değil. İçeride yedi tane müze var. Leonardo da Vinci'de e, olmak üzere ünlü sanatçıların eserlerinin sergilendiği müzeye ilgi duyan arkadaşlar bunu mutlaka araştırıp değerlendirebilirler. E, genelde insanlar şatonun daha çok burada görseline bakıyorlar. Bir de arka tarafta bahçesi var. Şimdi geçeceğim bir de o tarafta e, botanik bahçesine doğru. E, biraz da o bahçeyi, parkı gezeceğim. Bir de bu kalenin iç tarafına, şatonun iç tarafına bakalım neler var. Şatonun kapısından içeriye girdiğinizde geniş bir avluya çıkıyorsunuz. Buraya kadar olan bölümde herhangi bir ücret falan yok arkadaşlar. Ee, bu alanın tamamını ücretsiz içeriye girip gezebilirsiniz. İleriye doğru kapılar devam ediyor. Çünkü buranın, şatonun arka tarafında, kalenin arka tarafında güzel bir bahçe var. Park var, botanik parkı. O tarafa doğru devam ediyoruz. İşte arkadaşlar size bahsettiğim o park Sempione Parkı. Bu şatodan çıktıktan sonra hemen karşınıza çıkacak burası. Eğer yazın gelirseniz çok daha keyifli olur tabii burayı gezmesi. Belki yanınızda termosunuzda kahveniz ve küçük atıştırmalıklarınız varsa burada oturup mola verip ondan sonra devam edebilirsiniz. Hemen bu şatoyu çıktıktan sonra arka tarafında böyle bir e, nasıl söyleyeyim, aslında çadırlarla kurulmuş, daimi kurulumu yoksa sadece e, bu Noel'e, Christmas'a has mı bilmiyorum ama sanki e, bu dönemde, Noel döneminde kurulduğunu düşündüğüm bir pazarın içine düştüm. Açıkçası benim için de sürpriz oldu. E, çok oyalanmayalım. Hızlı hızlı bir bakalım burada neler var. Bir göz atalım. Sonra çıkalım buradan, devam edelim. Arkadaşlar şöyle bakıyorum ama hani ilginç bir şey varsa size göstermek istiyorum. Genelde görüyorsunuz. Takı toka, hediyelik eşya.
O tarz şeyler var. Şöyle bunlar sanırım helvaya benziyor arkadaşlar. Torrenno, Torrenno Tenero diyor. yüz gramı üç seksenmiş. Farklı aromalı, farklı renklerde olanlar var. Bundan var bizde ya. Şu köpük gibi hafif olan var ya. Değil mi? Adı neydi? Tam hatırlayamadım ama hatırlayan varsa yazsın arkadaşlar. Bunların hepsi salammış arkadaşlar. Bizim yiyebileceğimiz tarzda mı? Emin değilim tabii ama şu e, moni, peynir, cheese.
Cheese, cheese, cheese.
Bunlar da peynir.
Forza, buoni buoni signori, prego, venite pure che facciamo l'assaggino buono.
Bunlar da sanırım balık arkadaşlar. Değil mi?
Speciali, eh?
Fish.
Yes, anchovies. Anchovies. Sì, pesce, pesce.
Fish.
Che riesce a rendere la fatica un immenso piacere. E a te che sei il mio grande amore ed il mio amore grande, a te che hai preso la mia vita e hai fatto molto di più, a te che hai dato senso al tempo senza misurarlo.
Via Bre, Brera. Via Brera. Via sanırım cadde anlamına geliyor değil mi arkadaşlar? Ee, şimdi oraya geldim. Burada da böyle e, çok keyifli bir sokak. Daha çok böyle oturmalık, minik minik gördüğünüz gibi cadde üzerinde kafeler var. Ara sokakları gezerken e, yani çok ara sokak olmasa, cadde olsa da yine de yolunuzu bu tarafa düşürün. Zaten şehri yürüyerek gezeceksiniz. Bu arada e, hiç bahsetmedim, ondan bahsedeyim. Herhangi bir ulaşım kartı falan aldım mı Milano için? Hayır. Hiçbir ulaşım kartı vesaire almadım arkadaşlar. Ee, nasıl söyleyeyim size? Otelinizi birazcık şehre yakın yerde tutarsanız şayet, hani olabilir biraz bir kilometre, bir buçuk kilometre bu merkezi e, kilisenin en azından olduğu yere yakın yerde tutarsanız bu yeterli. E, dolayısıyla herhangi bir toplu taşıma için bir bilet vesaire, ekstra bir şey, tramvay, otobüs, bunları kullanmanıza gerek yok. Biz turistiz. Bizim için yürüye yürüye buraları gezmek yeterli olur.
Basilica di San Nazaro in Brallo. Helal olsun bana, sanırım bu defa doğru söyledim bir bazilikanın adını. Arkadaşlar özellikle gelmedim bu bazilikaya. Ee, sadece yolumun üstündeydi. Yolumun üstündeyken girdim ama güzel bir bazilika. Ben ismini not edeyim, yazayım size. Olur ya, sizin de kalacağınız, konakladığınız yer bu taraflarda olur. Buralara yolunuz düşer. O zaman gelir bu bazilikanın içini gezersiniz. Çünkü bu bazilikada e, yine çok eski, üçüncü yüzyılda falan yapılmış bir bazilika. E, içerisi de e, hoş, güzel bir bazilika. E, zamanında üç kralın mezarının bu bazilikada olduğu söyleniyor. Herhangi bir ücreti vesairesi yok. Bu arada şöyle bir bilgi vereyim. Milano'yu bilmiyorum. Ee, daha yeni göreceğim, bakacağım. Ama Roma'da hemen hemen girdiğim hiçbir kiliseye para ödememiştim. Burası şey gibi değil. Barcelona gibi değil yani, ufacık bir kiliseye dahi girseniz sizden para alıyorlar. Zaten bundan sonra para alınan kiliselere de vesaireye de girmiyorum arkadaşlar. Ee, yani dini mabetten para mı alınır arkadaş yani? Bana bu biraz saçma geliyor. Buranın herhangi bir ücreti vesairesi yok arkadaşlar. Lafı uzatmayayım. Ee, gelir bu bazilikayı da yolunuz düşerse şayet girersiniz. Arkadaşlar şimdi de Navigli bölgesine geldim. Bu bölge diğer turistik merkezi bölgelere göre bir tık daha e, şehrin dışında. O merkezi yerleri toplu taşıma aracı kullanmadan gezebilirken buraya e, bir e, tramvayla gelmeniz mümkün. Burasının özelliği ne? Burada zamanında Leonardo da Vinci'nin planlayarak, tasarlayarak yaptığı bir ulaşım amaçlı, ulaşım maksadıyla yaptığı bir kanal var. Ee, ve kanalın sağında solunda güzel evler ve bir sürü kafe. Keyifle yürüyeceğiniz, vakit geçirebileceğiniz güzel bir yer. Hem kış mevsiminde hem de yaz mevsiminde burayı bence gezebilirsiniz. Ee, şimdi Noel zamanı olmasından dolayı da biraz ışıklandırılmış. Umarım şu anda ben görünüyorumdur. Ee, çünkü gün ışığını ucu ucuna yakaladım. Arkadaşlar Milano gezimin sonuna geldim. Beni nadiren boydan görüyorsunuz. Bunun için de Savaş'a teşekkür ediyorum. Yoksa sürekli yarım görmek zorundasınız beni. Ee, Milano gezimin sonuna geldim ve videoyu burada artık kapatacağım. Please. Videoyu artık burada kapatacağım.
Santa Maria delle Grazie, e, bir tek aklımda orası vardı ve oraya gidemedim. E, o kilisenin ne özelliği var? Leonardo da Vinci'nin e, o meşhur tablosu, Son Akşam Yemeği tablosunu yemekhanesinde bulunduran e, bazilika. Bir tek oraya gidemedim arkadaşlar. Size orayı gösterecektim. Artık onu da siz kendiniz planlarsınız ama bahsettiğim bu bazilikaya yazın gidecekseniz içeriye giriş ücretli. Kesinlikle ve kesinlikle online bilet almanız gerekiyor e, orası için. Lafı çok fazla uzatmayayım. Bir günde Milano'da gezilebilecek her yeri e, sığdırmaya ve yetiştirmeye çalıştım. Umarım güzel olmuştur. E, söylediğim şeyleri hep aynı şeyleri tekrar ediyorum ama birlikte büyüyoruz, birlikte geziyoruz. Desteğiniz benim için çok önemli. Yorumlarınız benim için çok önemli. Kafanıza takılan herhangi bir şey olursa lütfen yorumlarda belirtin. Bana sorun, elimden geldiği kadar yanıt vereceğim. Ee, beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Yüreğinizin götürdüğü yolu ve beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.